Çocuklar, sizleri çok seviyorum. Lütfen böyle fazla taşkınlık yapmayın. Şu sevginize biraz şöyle gem vurun, gem vurun. Dinleyin, havanızı dinleyin.
Müslüm Gürses sizlere kurban olsun. Sizleri çok seviyorum, sizleri çok seviyorum. En büyük sizlersiniz.
Müslüm Baba'yı maalesef kaybettik.
Mevlana ne demiş? Ya göründüğün gibi ol, ya olduğun gibi görün.
Artık günahlar bırakmalıyız.
Lütfen biraz kendinize hakim olun. Kendinize hakim olun, duygularınıza hakim olun.
Zaman varken tövbe etmek ne güzel.
Sizleri çok seviyorum. Canım size feda olsun, canım size feda olsun.
Bu dünyadan sonra ahiret için Allah'a ibadet etmek ne güzel. Bu dünyadan sonra ahiret için Allah'a ibadet etmek ne güzel.
Ecel gelirse bu cana, baş ağrısı bahane. Mezar taşıma yatsınlar. Bugün banaysa yarın sana.
Bitmeyen bir hayat bizi bekliyor.
Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda?
Canın ne istersen Rabbim verir.
Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu.
Öyle yaratmış ki sözler yetmiyor.
Bu derde düşmeden önce.
Cennet bahçesine girmek ne güzel.
Bir yer var biliyorum, her şey söylemek mümkün.
Öyle yaratmış ki sözler yetmiyor.
Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum, anlatamıyorum.
Cennet bahçesine girmek ne güzel.
Bu dünyaya gelen bilmez, ağlayanlar neden gülmez? Bir yol var ki giden gelmez, ona sır demiş kapatmış.